Merhabalar, adım Serkan Soylu, su ürünleri mühendisiyim. Olivka Balık Çiftliği'nde paketleme müdürü olarak çalışıyorum. Hadi Balık'ın ana tedarikçisi olarak hedefimiz balıklarımızın en taze ve en sağlıklı bir şekilde sizlere ulaştırabilmek. Bunun için de kurmuş olduğumuz soğuk zincir sistemi üzerinde devamlı olarak özenle ve dikkatli bir şekilde çalışıyoruz. Böylelikle balıklarımız ilk hasat edildiği andan mutfağınıza eriştiği ana kadar taptaze bir şekilde gelmiş oluyor. Balıklarda soğuk zincir kısaca balık et iç ısısının artı iki derece üzerine çıkmadan sizlere ulaşması demektir. Şimdi size balıklarda soğuk zinciri nasıl koruyoruz onu anlatacağım. Balıklarımız hasat edilir edilmez içi buz dolu ve sıcaklığı sıfır derece olan tuzlu su dolu tanklarda şoklanıyor. İlk adımdaki ana hedefimiz balıklarımızın iç ısısının artı iki dereceye geçmeden paketleme tesisine ulaştırmak oluyor. Balıklarımız hasat edildikten ve tanklara konulduktan kırk beş dakika sonra tesisimize ulaşmış oluyor. İkinci adımımız olarak da artı on derece ortam sıcaklığına gelen balıklarımız paketleme tesisimizde boylanıyor ve işleniyor. Yine burada balık iç ısısının artı iki derece altında kalmasını sağlıyoruz. Üçüncü adımımız kutulama. Balıklarımız ısı izolasyonlu strafor kutulara dizildikten sonra yine tamamen kendi üretimimiz olan, hijyenik ortamda üretmiş olduğumuz olan e, buzlarla üzerini örtüyoruz. Dördüncü olarak da eksi on sekiz derece ortam sıcaklığı ayarlanmış soğuk hava araçlarımıza balıkları koyup evinize doğru yola çıkartıyoruz. Paketinizi açtığınızda taze soğutulmuş ürünlerimizde artı iki derece, donuk ürünlerimizde de eksi on sekiz derece iç ısısına sahip ürünlerimize kavuşmuş oluyorsunuz. Son olarak da size saklama önerilerimizden bahsetmek istiyorum. Taze soğutulmuş ürünlerimizi iki üç gün içerisinde tüketecekseniz buzdolabınızın sıfır artı dört kısmında saklamalısınız. Hayır, daha sonra tüketeceğim diyorsanız balıklarımızı buzdolabınızın derin dondurucu kısmına koymalısınız. Eksi on sekiz derece donuk ürünlerimizde ise hemen tüketecekseniz buzdolabınızın sıfır artı dört kısmında çözdürebilirsiniz. Daha sonra tüketecekseniz yine buzdolabınızın derin dondurucu kısmında saklamaya devam etmelisiniz. Hiçbir dış etkiye maruz kalmadan gıda güvenliği için tüm üst düzey tedbirleri alıp evinize kadar getirdiğimiz balıklarımızı afiyetle tüketmenizi dileriz.